Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf matematik dersiyle karşınızdayım. Bu derste neler öğreneceğiz? Üslü sayılar konusunu, yani altıncı sınıfın ilk ünitesi olan üslü sayılar konusu. İlk önce bilmeniz gereken üslü sayıların yazılışında T kullanılmaz. Birçok öğrencimize bakıyoruz, T harfi üslü diye okuyor. Arkadaşlar sadece üslü sayılar diye okuyacaksınız ve yazılışında T kullanılmaz. Peki biz bu videoda neler mi öğreneceğiz? Şimdi üslü sayının bir keresinde kuralını öğreneceğiz. Üslü sayı nasıl yazılır? Üslü sayı ne anlama gelir? Ve sonradan da üslü sayıların karşılaştırması ile ilgili diğer videomuza geçiş yapacağız. Hemen isterseniz dersimize başlayalım. Şimdi üslü sayıların ilk önce tanımından bahsedelim. Basit bir tanım. Hiç zorlanmayın. Ya ben bir sayının üstünde sayı görüyorsam o zaman bu sayı üslü sayıdır. Ana mantığı bu arkadaşlar. Peki sayının üstünde sayı derken neden bahsediyoruz? İşte sevgili arkadaşlar, a üzeri n, a üstü n. Burada a üstü n dediğimiz ifadede aslında şu biraz daha böyle büyük yazalım. Şöyle yapalım. A sayımızın kendisi, n sayımızın üstünde bulunan. Arkadaşlar A'ya burada biz taban diyoruz. Bakın taban. Niye taban? Çünkü tabanda bulunuyor. Peki bu tabansa üstündeki sayı nedir? Buna da biz üst diyoruz. Üst. Diğer adıyla kuvvet olarak da. Çünkü bu şekilde bilin, hem üssü hem kuvveti okumada kullanacağız. Kuvvet. Şimdi gelelim şuna. Sevgili arkadaşlar, A benim tabanım, gerçek sayım benim A'dır. Biz hep A ile işlem yapacağız. Peki üsttekini nereye kullanacağız? Yani üstü kuvveti nereye kullanacağız? Hemen şuraya bir örnekle açıklayalım. beş üzeri üç ve üç üzeri beş. Bakın beş üstü üç ve üç üstü beş. Şimdi buradaki benim gerçek sayım kim? beş. Peki üç ne anlama geliyor? Eğer siz bunu anlarsanız zaten bu konu bitmiştir. Şimdi şuraya notumu yazıyorum. Bakın çok çok önemli. Şöyle bir yıldızımızı atalım. Benim sayım beş, kuvvetim üst. Burada arkadaşlar anlamı şu. Sayımız beş, sayımızı aynen alıyoruz. Kuvvetimiz üç, kuvvet üç, üç tane anlamına geliyor. O zaman aslında ben bunu görür görmez he, beş sayısından üç tane varmış. Peki bunlar ne olacak? Bunlar yan yana yazılıp çarpılacak. Tek ana mantık budur arkadaşlar. beş çarpı beş çarpı beş. Şimdi dikkat ederseniz beş üstü üç. Peki üç üstü beş deseydim benim gerçek sayım, yani sayım kim? üç. Peki beş nedir? beş adettir. Kaç adet beş üç yazacağım? beş tane üç yazacağım. Birinci üçüm, ikinci üçüm, üçüncü üçüm, dördüncü üçüm ve beşinci üçüm.
Tek şu anda bu sayfada öğrenmeniz, bilmeniz gereken bu. Sayı kim? Üs kim? Sayı kullandığınızdır. Üs ise adet olarak kullanacaksınız. O zaman tanıma bakacak olursak ne diyor bakın tanımda? Hemen n tane A. Çünkü neden arkadaşlar? Şundan dolayı. Bakın ne vermiş buraya? A üstü n. N tane A'yı yan yana yaz ve çarp. O zaman üslü sayının ana kuralı tabandaki sayının yukarıdaki adet kadar yaz ve çarp. Bilmeniz gereken bu. Hadi geçelim diğer şeye. Bakalım aşağıdaki verilen ifadelerde üslü sayı biçiminde yazınız. dört çarpı dört. Sayım kim? dört. Peki kaç tane bu sayıdan var? E sayalım. Bir tane burada, bir tane de burada. O zaman ne olur? dördün ikinci kuvveti. dördün dört üstü iki. Geldik buraya. sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz. Kaç tane sekiz var? üç tane var. O zaman sekiz üstü üç. bir, iki, üç, dört, beş tane. Ne var beş tane? beş tane üç var. üç üstü beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane? ikiden altı tane var. Şimdi bakın okunuşlara dikkat ettiniz mi? Ben mesela bu sayıyı ne diye okurum? iki üssü altı. ikinin üssü altı. Yani iki üssü altı. iki üssü, hatta şöyle yapalım arkadaşlar. iki, iki olarak yazalım. iki üssü altı. Peki başka ne diye okurum? ikinin altıncı kuvveti. ikinin altıncı kuvveti. Kuvveti. Çünkü ben biliyorum ki üstteki sayı hem üs hem de kuvvet anlamına geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar ben buraya bir tane not yazmak istiyorum. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Bizim özellikle iki tane sayımız var. Bu sayılarımızı biz bu kuvvet ve üs dışında başka şekilde okuyoruz. Hemen örnekleme verelim. beş üssü iki. Şimdi arkadaşlar ben bunu beş üssü iki diye okurum. beş üssü iki. Ya da beşin ikinci kuvveti, beşin ikinci kuvveti, kuvveti ya da işte burası önemli, ya dası da şu. Arkadaşlar üstte iki varsa biz bunu kare diye okuruz. O zaman ne diyeceğiz? beşin karesi diyeceğiz. O zaman kare kelimesi ne anlama geliyormuş? Kare kelimesi, kareyi gördüğümüz zaman bu kelimenin iki olduğunu bileceğiz. Kare iki. Şuradan hatırlayalım arkadaşlar. Mesela e, metre kare diyoruz bakın. Metre kare. İki boyutlu. Kareler iki boyutlu. Şimdi bir de ne var burada? beş üssü üç var. Okunuşu nasıldı bunun? beş üssü üç. Bu birinci okunuşu.
Diğer okunuşu beşin hangi kuvveti? Üçüncü kuvveti. Ve yine aynı şekilde üçte de kullanılan özel bir isim var. Bu da nedir? beşin küpü. Küpü. O zaman küp ne anlama geliyor diye sorduğumda küp aslında üçü sembolize ediyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Okunuşlarını bilmek zorundayız. Hemen geçtim. altı üzeri bir, beş üzeri üç, iki üzeri dört, üç üzeri dört, dördün karesi. Bakın kareyi kullandım. İşlemlerin sonuçlarını sırayla bulalım. Şimdi altı üzeri bir. Ne diyor bana? altı sayısından bir tane yaz. E altı bitti. Peki beş üstü üçe bakalım. beş üstü üç ya da beşin küpü beş sayısından üç tane yan yana yaz ve çarp. beş çarpı beş çarpı beş. Bu da ne yapar? yüz yirmi beş. Bunları arkadaşlar özellikle iki, üç, dört, beş. Bunların üçüncü, dördüncü kuvvetlerine kadar öğrenelim. Çünkü işlemi yapa yapa öğreneceğiz. Hemen iki üstü dört. iki en kolaylarından biri. Çünkü yıllardır çarp. iki, dört, altı olmadı. iki, dört, altı değil. iki, dört, sekiz, on altı. Sakın altı demeyin. iki üzeri dört. dört tane ikiyi yan yana çarpacağım. Ne yaptı bu? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Bunu da yazdık. Ne kaldı? üç üzeri dört. üç üzeri dört. dört tane üçü yan yana çarp. Ki ben biliyorum bazen üç tane dördü mü çarpacağım, dört tane üçü mü? Öğretmenim ben bunu çok karıştırıyorum. Yani çok öğrenciyle karşılaştık. Sizin ana sayınız aşağıda olan, yani tabandaki sizin sayınız. Üstteki sadece adeti belirtir. Böyle öğrenin. Bu da ne yapar? üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir diyoruz. Ve geldik dördün karesi, dördün ikinci kuvveti, dört süssü iki. iki tane dördü yan yana çarpıyorum. dört kere dört de on altı yapar. Sevgili arkadaşlar unutmuyoruz. Bunlar yapa yapa bir nevi hızlı bir şekilde artık aklımızda gelecek. Geldim diğer sayfaya. beşin sıfırıncı kuvveti, yani sayısının sonucu nedir? Şimdi hocam siz dediniz ki üstte bir varsa bir tane, iki varsa iki tane. Peki sıfır tane varsa sıfır tane diyoruz. Bu özel bir kuraldır. beşin sıfırıncı kuvveti birdir. Hatta biz bu özel kuralı sadece beşe yormayalım. Ne yapalım arkadaşlar? Ne diyelim? Bir sayının sıfırıncı kuvveti herhangi bir sayı A sayısı olsun. Sıfırıncı kuvveti her zaman bire eşittir. Ama ne zaman değildir? A sıfır olmamalı. A sıfır olduğunda sıfırın sıfırıncı kuvveti kullanmıyoruz bunu. Tanımsız diyoruz. Belirsiz diyoruz. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşit. Kim hariç? Sıfır hariç. Bitti. Yani sıfırın sıfırıncı kuvveti bir olmaz. Ama diğerlerinin hepsi bir. O zaman hemen bakıyorum. yedi üzeri sıfır bir. beş üzeri sıfır bu da bir. on yedi üzeri sıfır bir. yirmi üç üzeri sıfır bir. altı yüz kırk üç üzeri sıfır bir.
Ne sayısı gelirse gelsin her zaman bire eşittir. Sıfırın sıfırıncı kuvveti hariç diyoruz. Hemen geçtim diğer şeye. Bir işlem vermiş. Versin, ben artık üslü sayıları açabiliyorum. Ki şunu da unutmayın. İşlem yapabilmeniz için sizin öncelikle üslü sayıları açmanız lazım. sekizin karesi tek tek açalım. sekizin karesi iki tane sekizin yan yana çarpımıdır. sekiz kere sekiz altmış dört. Peki beşin karesi eksi beş üzeri sıfır. Önce beşin karesini bulalım. beşin karesi nedir? beşin karesi de neye eşittir arkadaşlar? beş çarpı beşten bu da yirmi beştir. Peki beş üzeri sıfır? beş üzeri sıfır artık biliyoruz biz birdir. Yani altmış dört artı açtım parantezi yirmi beş eksi bir. Bu da ne yapar işlemimiz? altmış dört önce parantez içini toplayalım. yirmi beş eksi bir yirmi dört. Şimdi yirmi beş ile yirmi dördü toplarsak seksen sekiz yapar. Geldim diğer bir örneğimize. altının karesi bölü ikinin karesi parantezi kapat artı yetmiş üç üzeri sıfır. Şimdi altının karesi altı çarpı altıdan ne yaptı? otuz altı. Güzel. ikinin karesi iki çarpı ikiden iki kere iki dört. Peki yetmiş üç üzeri sıfır ne yapar? Bu da bütün sayılar, sıfır haricindeki bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Şimdi işlemi yazıyorum. otuz altı bölü kaça bölmüşüm otuz altıyı? dörde bölmüşüm. Kapat parantezi. Artı yetmiş üç. O da ne yaptı? yetmiş üç üzeri sıfır. Direkt sonucumuzu yazalım. bir. Şimdi otuz altıyı dörde böldüğümüz zaman kaç kere dört? otuz altı. dokuz kere. O zaman dokuz artı bir. Bu işlemimizin sonucu da ne yapar böylelikle? on yapar. Hemen geldik. Şimdi arkadaşlar onun üçüncü kuvveti sayısı yani on üzeri üç sayısı kaç basamaklıdır? Nasıl kolay yoldan buluruz? Şimdi on üzeri üç ne demekti? Hemen yazalım. on üzeri üç, üç tane onu yan yana çarp. on kere on, yüz, yüz kere on, bin. O zaman sayımız bin. Peki soruyorum size kaç basamaklı bakın? bir, iki, üç, dört. Şimdi kısa yolu nedir? Onu bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bir sayının özellikle on sayısının kaç basamaklı olduğunu bulmak için üzerindeki kuvvete bakar mısınız? Benim kuvvetim kaç? üç. Peki kaç tane sıfırım var? üç tane. He, o zaman kuvvet kadar sıfır gelir. E bir de zaten bir var. O zaman dört basamaklı. Yani onun kuvveti kendisinin bir fazladır. Yani kuvvetin bir fazlası basamak sayısını verir. O zaman on üzeri üç.
üç tane sıfır var, bir de bir var, dört basamaklı. on üzeri dört, dört sıfır var, bir de başında bir var, beş basamaklı. on üzeri beş, beş sıfır, başında da bir var, altı basamaklı. O zaman on üzeri yirmi her zaman bir fazlasını artırıyoruz. yirmi bir basamaklı, otuz bir basamaklı ve kırk altı basamaklı bir sayıdır. Şimdi onun kuvvetinin basamak sayısını öğrendik. Ama bazen yanında çarpma veriyor, başka bir sayı veriyor. Versin. Ben şunun ne olduğunu biliyorum. on üzeri on yedinin. Aslında burada on yedi tane sıfır demek. Başında da bir tane bir var. Şimdi elli iki ile ben bunu çarpacağım. Arkadaşlar hemen şöyle gösterecek olursak bir sayıyla onu çarptığımız zaman mesela yirmi beş ile onu çarptığımız zaman bu ne yapar? yirmi beş çarpı on iki yüz elli yapar. Bakın onda bir sıfır var. Bir kere yirmi beş zaten yirmi beş sıfırı koyuyoruz. Kolay çarpma yolu. O zaman elli ikinin arkasında kaç tane sıfır olacak? sıfır, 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 sıfır. Kaç tane olması gerekiyor? Bize verilen ne? on yedi. O zaman burada on yedi tane sıfır olacak. Peki kaç basamaklı oluyor? on yedi sıfır var. E, iki var, beş var. on dokuz basamaklıdır bu sayımız. Basamaklı. Hemen diğerine bakalım isterseniz. yüz seksen iki çarpı on üzeri yirmi üç. Ben biliyorum ki yüz seksen ikinin arkasına kaç tane sıfır koyuyoruz biz? Tamı tamına yirmi üç tane sıfır. O zaman bakın yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. O zaman bu sayımız da bizim yirmi altı basamaklıdır. Basamaklı. Hemen buna bakıyorum. iki bin altı yüz kırk üç on üzeri yirmi bir. Artık bir, iki, üç, dört tane sayım var. Bu dört sayının arkasına yirmi bir tane de sıfır koyuyorum. Yani toplam basamak sayım ne oluyor benim? yirmi beş basamaklı bir sayı oluyor. Mantığı umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Onun kuvveti bize sıfır adet sayısını verir. Hemen bir bakalım diğer sorumuza. on üzeri altı ile on üzeri üçü topladığımızda işlemin sonucu kaç basamaklı? Şimdi on üzeri altıyı ben biliyorum. altı tane sıfır. bir, iki, üç, dört, beş, altı yani bir milyon. on üzeri üç sonuna üç tane sıfır var. Toplam olduğu için sondan başlıyorum bir. Ve bu ikisini topladığımız zaman bakın sıfır, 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 bir, sıfır, sıfır, bir. Ne yaptı arkadaşlar? üç, altı, bir de bu yedi basamaklı. Yani büyük olan basamak sayısını verdi. Çünkü on üzeri üç orada kaybolacak. Topladığımız zaman on üzeri altı kendi basamak sayısını veriyor. Toplamda kaç basamaklı? yedi basamaklı diyoruz. Basamaklı. Hemen geçtim bir sonraki sorumuza. Bakın üçgen çarpı on üzeri on sayısı on iki basamaklı olduğuna göre üçgen sayısının alabileceği en büyük değer. Bakın güzel bir soru. Bir sayım varmış. Ben bunu on üzeri on ile çarpıyorum ve bu ne oluyor bizim? on iki basamaklı oluyor. on iki basamaklı. Hmm. E ben zaten şunu biliyorum.
Burada on tane sıfır var. Yani on basamak var. O zaman demek ki toplam on iki basamak olduğuna göre burası zaten on basamaklı. Çünkü on sıfır var, daha doğrusu basamaklı demeyelim. on tane sıfır var burada. on tane sıfır. Demek ki benim şu sayım iki basamaklı bir sayı olsun ki on tane sıfır da koydum da arkasına on iki basamaklı olsun. O zaman bu sayımız iki basamaklı. Benden istenen ne? Olduğuna göre en büyük sayı kaçtır iki basamaklı? Sevgili arkadaşlar, iki basamaklı en büyük sayımız ne olabilir bizim? Rakamları farklı demiyor. Hiçbir şey demiyor. O zaman buraya ben dokuzu, buraya da dokuzu gönderirim. Ve böylelikle ne olur? doksan dokuz sayısı en büyük iki basamaklı sayı olur. doksan dokuzun arkasına on tane sıfırı eklediğimde ve böylelikle ne olacak? dokuz, dokuz, iki. on tane de sıfır var. Böylelikle on iki basamaklı olmuş oluyor. Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz ve son sorumuz yüz yetmiş beş bin çarpı on üzeri kare sayısı on basamaklı bir sayı olduğuna göre kare yerine hangi sayı gelir? Şimdi bakın yüz yetmiş beş bin. Kaç basamağımız var bizim burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane basamağımız var. Ben bunu çarpı on üzeri bir sayı koyacağım ki altı basamağı eklediğimde o sayıyı toplam on basamaklı olsun. E burası altı basamaklı olduğuna göre, altı basamaklı olduğuna göre burası kaç basamaklı olsun ki toplamı on basamaklı olsun? Ancak ve ancak dört basamaklı olduğunda. O halde sevgili arkadaşlar yüz yetmiş beş bin çarpı on üzeri dört sıfır daha ekleyeyim ki toplam basamak sayım on basamaklı olsun diyoruz. O zaman bizim buradaki karemizin değeri kaçtır? dörttür. Bakın yüz yetmiş beş, bir, iki, üç bunlar vardı. Şimdi ben buraya bir, iki, üç tane daha, dört tane daha eklersem bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on basamaklı bir sayı oluşmuş oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, üslü sayının tanımını öğrendik. Hatta kaç basamaklı olduğunu da öğrendik ve şunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Tabandaki benim sayım, üstteki adetim. Sayım kadar yukarıdaki adet kadar sayımı yan yana yazıp çarpıyorum. İşte bu mantığa da biz üslü sayı diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.